Zaten bu teröristler bunu da planlamıştı işte. doksan dörtte yakaladığım kişilerin yarısından çoğunu Türkiye'nin Almanya'ya yollayacaklardı. Ondan sonra da onlar koya Türkiye'de, Almanya'da Cumhurbaşkanlarını kurtaran olarak rütbelenecekti. Ondan sonra ben de işte İspanya'dan çıktıktan sonra Almanya'da normalinde milleti tutuklayacaktım, tutuklatacaktım. Çoğunu da tutuklattım. Ama o çoğu tutuklanmayanlar, işte Türkiye'nin Almanya'da yurt dışı vatandaşları muhtemelen rütbelendi olduğu için her ülke olabilir. Beklediler yani. Böyle şey, tetikçi gibi beklediler yani. Böyle diyeyim. Almanya'da, Türkiye'de kendilerini beraat ettikten sonra bir de rütbe kazandıktan sonra sahtekarlığıyla ondan sonra güzelce beni Almanya'da cezaevine attılar, yargıladılar o dosya numara üzerine. Ondan sonra Alman Türkiye'ye geldim. iki bin beşte yargı başladı, yargıladılar. Ondan sonra iki bin on ikide Türkiye'ye geldim. Ondan sonra Türkiye üzerine güzel yalan söyleyip yalancı şahitlerle yargıladılar iki bin yirmi ikide. Tetikçi bekleme e, Wart, Wart, Warte, Wartungsposten oder so haben die das gesagt. Ondan sonra da geldikten sonra Türkiye'ye güzelce bir de Türkiye'de suçsuz yargıladılar. Ondan sonra posta Almanya'ya gene. Ondan sonra Almanya'da da bu doksan dörtteki tetikçileri işte katiller koya hani beraat olmuş ya, bir de rütbelenmiş ya. Şimdi de Almanya üzerine gene yalan söylediler. <laughs> Ne güzel değil mi? Dönüyorsun dolaşıyorsun böyle. Sanki yuvarlağın içine girmiş kafanı döndürmeye çalışıyorlar. Ondan sonra da güzel şimdi Almanya'da diyecekler ya sen İspanya'da değildin ya. O kadar şahit var falan. İspanya'dakiler bunlarmış milleti kurtaranlar falan. Öyle hikayeyle vırt diye e, Almanya ile Türkiye planlamışlardı işte. Mesela bu kadar hikaye. E, e, ya. İşte bu Almanya'daki isimler, bu yeni yalan söyleyenleri ben ilgimi çekti.
Onlar hangi ülkenin teröristlerini kurtarmaya çalışıyorlar? Ya cezaevinden ya da birlikteki suç ortaklığı var. doksan dörtteki doktorlarla, suç ortaklarıyla ki Cumhurbaşkanlığı, hakim, savcı, polis komple yapılanma bir ülkenin. Ee, Almanya üzerine gene yalan söyleyecek. Beni yargılar, yargılatırlar belli ama kimden yargılayacaksınız ki oğlum? Oğlum aranan teröristler sizsiniz götveren. Hani böyle tetikçi gibi bekletip milleti. Ah Yılmaz çıktı gene ortaya. Ah, bu gene birilerini tutuklatmadan gidin çabuk if-, iftira atın, ifade verin, zaten rütbelendiniz, atın cezaevine diye. Türkiye'nin Almanya onu planlamışlar işte. O da olsa olsa işte Almanya'daki hayır biz seni kurtarıcı olarak rütbeledik, rütbelemedik ki sen niye karışıyorsun bizim işimize diyenler işte onlar da. Sizin suçunuzu yapmadan pat diye aslında önleyen insan öyle diyebilir ama işte terör, bak terör davalarında birileri suç işlemeden tak önledi miydi? O zaman daha güzel oluyor biliyor musun? Ama sizin gibi enayiler bilmez ki böyle şey. Çünkü yani öyle bir düşünce kapasiteniz yok sizin. Türkiye'nin Almanya. O da bir neden yüzünden. Teröristler sizsiniz de onun için işte. Hatta iki neden yüzünden. Aranan teröristler sizsiniz oğlum. Bana karşı yalan söyleyenler. Onun için. Ama çok güzel karlar var ya Türkiye'de. Bir de Almanya'da. Dur da ben şu beraatımı ayarlayayım da iki ülkede. Benim daha çok işlerim var. Beraber olup onları mutlu yapmam lazım. Tabii ki kendimi de mutlu yapmam lazım. Önce bir suçsuzluğumu ben sana şey diyeyim de. Bakalım o Mısır davası esaslar öyle bir şey varsa yani alet sağlam yani. Öyle değil. Suçsuz olduğuma göre. Bilirsiniz artık ne demek istediğimi oğlum.